Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da kullandığım ekipmanlarımı göstereceğim. Video ekipmanlarım, ses ekipmanlarım, tripodlarım ve bilgisayarda hangi programları kullanıyorum bunları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi şu an kadrajda olan kameramı göstereceğim. Bunu daha önce de kanalımda açılışını yapmıştım. Evet, kutumuzu açalım. İçine hangi malzemelerimiz çıkıyor gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir ışığımız var. O ışığımızın pilini takabilir miyiz? Bir? İçinde pil vardı arkasında. Kutunun içinde pil var bir tane. Bu aydınlatmak için önemli bir aksesuar arkadaşlar. Bu ışık olması gerekiyor. Aslında daha büyük o softbox'ların olması gerekiyor ama bu da idare ediyor tabi. Açalım bir ışığımızı. Ay, öbür, öbür. Bas bas. Aynen. Bu şekilde arkadaşlar ışığımız var. Işığı alayım ben. Buradan ışığı tutayım. Evet arkadaşlar, başka kutumuzun yani çantamız içinde ne çıkacak bakalım. Onun gerek yok. Onları çıkarma. Onları çıkarma. Onlar lens silme bezi. Arkadaşlar bu şekilde elli milimetre on sekiz diyaframa sahip bir lensimiz var. Bu flu çekimler için, yani arka planı bulanıklaştırmak için bir lensimiz. Daha sonra Canon E O S yedi yüz elli de kameramız arkadaşlar bu şekilde. Üzerinde de kit lens olan on sekiz elli beş kit lensimiz var. Kam-, kameramız da bu şekilde. Bununla çekim yapıyoruz arkadaşlar genelde. Şu anda bunu göstermek için tabii ki de telefonla çekiyorum. Evet, başka da bir şey yok sanırım. Video ekipmanlarımız. O, onlar gerek yok. Onlar şeyi temizlemek için, lens temizlemek için. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi kameramız bu şekilde tripodumuzun üzerinde duruyor. Şöyle büyük bir tripod. Şu şekilde de küçük telefonu koymak için bir tripodumuz var arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar şu şekilde küçük gorilla tripod diyorlar sanırım buna. Üç ayak arkadaşlar burada. Yani normalde masada ya da şöyle şu şekilde kamerayı taktığımızda böyle elde gezdirmek için bu titreşimleri engelliyor arkadaşlar. Yani fazla engellemiyor ama yine idare ediyor. Bu da güzel bir detay. Kameramızın dahili mikrofonu fazla iyi olmadığı için arkadaşlar şu şekilde şöyle yaka mikrofonu kullanıyoruz. Boya B Y M birden arkadaşlar. Şu şekilde kondansör bir mikrofon. Şöyle şuraya pil takılıyor arkadaşlar. Şöyle alt tarafında odaklarsa kamera.
Alt tarafına getirdiğiniz zaman telefon için, üst tarafa getirdiğimizde yeşil için, yeşil olduğu zaman şu şekilde kamera için arkadaşlar. Güzel bir mikrofon. Bunu da tavsiye ederim sizlere. Arkadaşlar bilgisayarımız da bu şekilde. Bu klavyenin daha önce açılışını yapmıştım. Tigo S. Güzel bir klavye. Mouse'umuzun da açılışını yapmıştım. Bu da güzel bir mouse. Şu an bilgisayar yeni açılıyor. Işığı söndü. Aynen açıldı. Böyle rengi değişen güzel bir mouse arkadaşlar. Bu da hoşuma gitti. Şimdi size montajda kullandığım programları göstereceğim arkadaşlar. Yani bu programlar olmazsa bir YouTuber için cidden olmazsa olmazlar. Önemli bir noktalar tabii bunlar. Evet dostlarım, bilgisayarda kullandığım programlar bunlar. Ben bu şekilde klasörledim. Bunu bilgisayarın ekran kaydını çekecektim ama çok iyi olmayacaktı. Neden iyi olmayacak diye sorarsanız böyle hazır yapılmış gibi bir şey olacaktı. Şu an arka fon müziklerim arkadaşlar. Bunlar az tabii. Genelde masa üzerinde iki dosyaları kullanıyorum. Şu şekilde şuradan göstereyim. Bunlar arkada kullandığım fon müzikler arkadaşlar. Daha sonra montaj için kullandığım programlar arkadaşlar. Adobe, Adobe Premiere Pro C C iki bin on yedi, Cinema F X paketi Adobe için arkadaşlar. Bu Cinema F X yazan bir program değil aslında. Bunun bir eklentisi, yani sinema görselleri yapmak için kullanılıyor. Bir de Sony Vegas arkadaşlar. Daha sonra P C ekran kayıtlı arkadaşlar. Camtasia Studio sekiz, bir de Open Bro Broadcaster, tam okuyamadım ama Broadcaster Software kullanıyorum. Bunu genelde Twitch yayınlarında kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra Audacity'yi kullanıyorum arkadaşlar ses kaydında. Bu Audacity'de dip sesi kaldırmak için kullanıyorum genelde. Ama mikrofon, yaka mikrofonla kayıt yaptığım zaman genelde dip ses fazla olmuyor. O yüzden pek sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Bu da Slime'da çekmiş olduğumuz videolarımız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kullandığımız programlar genelde bunlar arkadaşlar. Ha, dostlar diyecektim. Arkadaşlar lafı yine ağzıma dolandı ya. Evet, YouTube kanalımızı açalım. Bilgisayarım arkadaşlar bu arada, ya yine arkadaşlar dedim. Bu arada bir gigabayt ekran kartı, sekiz gigabayt RAM'im var arkadaşlar. Şu arkadaşlar lafından kurtulamadım yani. Ağız alışkanlığı olmuş. Şu şekilde bilgisayar da ölmüş gibi. Açılmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bin on üç aboneye ulaştık. Eğer bin aboneye özel bir çekiliş veya yeni bir video gelmesini istiyorsanız lütfen şuradan arkadaşlar, nerede o? Nerede nerede? Abone ol butonu bende görünmüyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonu çıkar. Daha sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra ne var? Yorum yapsınlar değil mi? Yani yorum bizim için önemli arkadaşlar. Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.